Öncelikle ofisassist Satış İrsaliyesi uygulamasının kullanım özelliklerini birlikte inceleyelim. Daha sonra örnek kayıtlarımızı oluşturacağız. Satış İrsaliyesi arama seçeneğiyle aradığınız irsaliyeye kolayca erişebilirsiniz. Yeni satış irsaliyesi butonuyla irsaliye ekleyebilirsiniz. Raporla butonuyla irsaliye detaylarını görüntüleyebilir ve yazıcıdan çıktı alabilirsiniz. Sil butonuyla ilgili satış irsaliyesini silebilirsiniz. Yenile butonuyla satış irsaliye bilgilerinizi güncelleyebilirsiniz. Göster butonuyla ilgili kaydı adetleriyle görüntüleyebilirsiniz. Şimdi yeni bir satış irsaliyesi oluşturalım. Yeni satış irsaliyesi butonuna tıklayalım. İlgili seçeneği işaretleyelim. C H kodu sekmesinden ilgili cari hesabı seçelim. Ardından kapat butonuna tıklayalım. Yeni sekmesi altındaki seçeneklerden ilgili olanı seçelim. Örnek, stok olsun. Açılan penceredeki stok kodu sekmesini tıklayalım. Mevcut stoklardan ilgili olanı seçelim ve kapat butonuna tıklayalım. Satış fiyatı sekmesindeki ilgili seçeneği işaretleyelim. Birim sekmesini işaretleyelim. Miktarı girelim ve diğer düzenlemeleri yaptıktan sonra kaydet butonuna, ardından kapat butonuna tıklayalım. Bu şekilde oluşturmuş olduğunuz satış irsaliye fişi listelenecektir. Ardından kaydet butonuna tıklayalım ve kapatalım. Daha sonra sevk, durum ve işlem sekmelerinden ilgili seçenekleri işaretleyip faturalandırma veya diğer pozisyonlara yönlendirebilirsiniz.